Mili oturtturduk. Vidayı taktık. Kırılan hortumlarımız varmış. Yağlama hortumları, onları düzelttik. Vidanın yağlama sistemi eskiden orijinali şurada. Şimdi orijinali iptal ettiğimiz için tablanın tam önünü deldim. Şundan. Vidaya akıtmak için. Bakalım buradan görebilecek miyiz? Evet, gözüküyor. Bakın. Görebiliyor musunuz? Tam vidanın üstüne akıyor. Süper oldu. Vida da yağlandı. Bir arkadaki rulmanlar kaldı. Onları da taktım mı tabloyu toplayacağız. Şunu bir delmek biraz problem oldu. Ama deldik çok şükür. Dediğim gibi hazır sökmüşken temizliğimizi yapıp yağlama hortumlarımızı da düzelttik. Kopan hortumlara ilave hortum yapıp o gördüğünüz ilaç İran yapıştırıcısı diye bir şey. Komple tesisat çekmektense yeni hortum araya takıp ondan yapıştırdım. Bittiği zaman tekrar bir video atarım. Yağlamayı da çözdük. Yapıştırıcılar kurusun. Toplamaya başlayacağız inşallah.